Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Yine bugün bahçelerde şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Lahanalar bayağı tazeledi. Yağmuru yedikten sonra güzel oldu. Onların kart yapraklarını mı alıyor?
Eski yapraklarını kırdık mı daha güzel tazeliler alalım ki taze taze gelsinler. Önce eskilerini almamız lazım. Yazdan kalanları.
Domateslerden turşu olur. Hava tam turşuluk.
Onları da toplarız şimdi. Eve giderken alır. Ha, bunları kırayım biraz da şey yapsın. Fasulye var orada. Fasulyeyi de alacağız. Daha sonra domatesleri de toplar.
Tavşanımız olsa bunları verirdi.
Tavşan sever mi lahanayı?
Tabi lahana yer.
Sever mi?
Tavuk yer.
Tavuklar yer biliyorum da. Tavşan da hani yer herhalde de sever mi yani çok? Havuç yemezse işe havuç çok seviyor.
Havuç da yer.
Tavşan mı ben de?
Bu salatalık tazelemiş.
O yağmurlar kalkıyordu onu geç dikmiştik.
Acaba olacak mı?
Geç diktiğimiz için olur o.
Hay maşallah bu lahana ne güzel.
Sulamak lazım.
Ama domatesi.
O armut domatesiymiş.
Armut mu?
Evet öyle diyorlar. Ben onu ilk kez gördüm yani.
Evet arkadaşlar bu armut domatesiymiş. Şu mor domates. O?
Bu da ondan da.
Ha, o aynı değil mi? Armut domates.
Aha, armut domatesi aynı.
Gerçekten öyle mi? Yok.
Armut gibi daha baksana. Yani ben bunu ilk kez bu sene gördüm.
Bu lahanaları kırmıyor mu?
Kıracağım bak bunları kırmıştım geçenlerde. Bunlar da güzel olmuş.
Bunlar yine kokle var bak, salyangoz.
Onlar bekliydi zaten burada kış uykusuna yatmıştılar.
Ama şu lahana çok güzel mesela.
Şimdi çıktılar.
Ne güzel olmuş. Bunlar toplanır.
Tazelemişti ama bak toplanır da bak hep böcek yemiş bundan yapraklar.
Toplayacaksın.
Yok şimdi toplamayacağım. Şimdi bir şey yapamam. Bak şeyde var.
Ne?
Koklada var. Aha burada fındık da var.
Bu fasulyeleri toplayacaksın mı?
Onları toplayacağım şimdi işte ama bu lahanaları da kırayım da. Eskisini girdik mi? Tazesi gelsin güzel güzel ki.
Nane koktu. Bir yerde nane
Aha bak orada nane var.
çiçek açmış burada.
Çiçeklemiş aynı.
Hı.
Ona şey bir yerde basmışsındır üstüne, illa ki ezilmiştir o da nane.
Ona dokundum illa ki onu.
Oh ne tatlı kokusu. Mis gibi.
Fasulyeler bayağı şey olmuş. Ya güvelendiyse burada.
Onlar güvelenecek kadar olmadı herhalde. Bayağı biraz oldu ama.
Niye bayağı zamanı geçmiş de.
Güvelenecek.
Hemen hemen gözükmüyorlar. Sönmüş.
Bak tamamen kuru da aynı. İnşallah güvelenmedi bakalım.
Öyle mi toplayacağım?
Öyle toplayın. Temiz olsun. Kökünden koparmayın. Yani kökünden de koparabiliriz ama hemen toplanmıyor. Yaprağı yok ya.
Evet.
Böyle alırım ben. Zaten az bir yer ama yukarıda da biraz var. Yaz bitti. Kışa döndük.
Ya. Sonbahar artık.
Evet. Artık bezelye yerlerini temizlememiz lazım.
Niye yeniden bezelye dikmek için?
Ya burada da burası bezelye.
Buraya dikeceksin mi bezelye? Olmuyor ama burada.
Ya o geçen seneki tohumundan olmadı.
Kuvvetli yere dikilmesi lazım.
Yok burada güzel olur da. Geçen seneki tohum çok eskiydi. Hani ben ne zamandan olduğunu bilmiyordum.
Ondan mı acaba?
Kendim yapmıştım tohumu. Biz bayağı senedir bezelye yapmaydık burada. O ondan güzel olmadı, çıkmadı.
Evet.
Sonradan da aldım komşudan. O da bilmiydi ne zamandan olduğunu. O da çıkmadı.
Domates çiçeklemiş olur mu daha? Abi.
Domates olmaz bundan sonra.
Abi yeşil.
Bu lahanaları da şey yapacak mı? Kıracak mı?
Bunlar da kırılacak. Aynen.
Bu marul tohumlarını almadık. Bunlar daha olmaz.
Onları almadım. Öbür maruldan tohum aldım. Onlar da ektik çıkmadı değil mi?
Kırmıyor mu onlar?
Bunları kıracağım da bakayım şu ektiğim marul fideleri büyüdü mü? Şey çıkmadı da birkaç tane çıkmıştı. Onlardan mı kayboldu?
Bunlar çıkmamış. Ispanak çıkmış bir iki tane.
Ama bak bu kendi dökülmüş çıkmış bak. Burada dökülenlerden bak fide olmuş.
Evet.
Aşağıki bahçemizin mısırı bu sene sık oldu.
Bu lahanalar ne olacak?
Hangi? Salyangozlara yem olsunlar yerde.
Hava ablam yakın olsaydı ona verirdi.
Aynen. Cemile de alır destek aslında.
Selam olsun buradan tüm ablamlara, Hava ablama, izleyenlere.
İzleyenlere, herkese, hepsine selam olsun. Bunları Cemile'ye dedik ya. Cemile alır, ben dağınık atmayayım, o aklıma gelmiyordu. Burası hep açık kaldı ya, bunlar bayağı büyük oldular.
Bayağı güzel oluyor.
Aşağısı mısırın altta kaldı. Burası güzel olmadı. Ama şimdi bayağı mısırı kestikten sonra orada düzelttim.
Ha bu maşallah ne güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Bundan şu an şöyle alsak bir sarma olur.
Alacak mı?
Yok şimdi saramam. Alsam da evde kalkılır.
Niye?
Şu an iş çok var.
Zaman mı yok şimdi?
Fındıklıklarda başak yapıyoruz. Fındık gezmesi. Evde başka işler, fasulye oldu. Sarmaya zaman lazım. Zamanımız olmadığı için onu biraz daha rahat zamanda birkaç gün, bir hafta daha işleri toparlamamız lazım. Şimdi yan taraftaki fasulyeyi de toplayalım da. O da bitti mi? Buralarda varmış biraz.
Buralarda yok herhalde.
Ben de ona bakayım. Çabrasını sanki vardı burada.
Geyikler yedi belki de.
Geyikler yer mi olmuş fasulyeyi?
Yiyebilir, yemiştir geyikler.
Fasulye yemiydiler ama
Buralara çok geliyor.
gelmiştiler, otlamıştılar doruklarını da. Orada hiç yok bak, çok seyrek. Onlar da karnını doyursun. Onlar otlarını da doyurabilirler.
İlla ki.
Evet arkadaşlar, turşuluk domates topluyoruz. Domatesler de artık şurada da küçükler var bak. Kalan domatesleri artık turşu yapacağız.
Bunlar ince domates.
Olsun, ondan olur.
Turş olur illa.
Çok da severim ben domates turşusu.
Bunu da alacağız mı?
Alın.
Bunu alacağız da.
Şu, onu da.
Bu çok az domates seriyi. Bundan da tohum şey yapma.
Şurada da.
O şey.
Onun zaten hep yaprakları da haşlak gibi oldu.
Bu güzel değil ya. Bunlar burası çok çubuklu gibi.
Şunları.
Onları da alacağız. Bunlar sabah sizesin de hep bozuluyor. Hepsini alacağız. Bundan sonra artık daha.
Ha, bu bozuldu hep herhalde değil mi?
Ama burada bak ne güzel var. Bak bunlar çok.
Ay maşallah.
Ama alacağım. Turşu yapayım.
Tabii onu artık bir turşu yapalım. Domates turşumuz olmadı. Yapmadık bu sene. Şu altlarda da var.
Bunlar bozuk bu. Bunları da atayım üstünde durmasınlar. Bu bize yeter. Bayağı oldu hepsi.
Evet, maşallah. 3, 4, 5, 5 kilo yoktur ama 3-4 kilo.
3 kiloluk kablen bir tane olur. O da bize yeter. Ha, şeyi de alalım. Onun kış geldi. Orada duruyor. Ama olmuş da pırasa tohumunu alalım da.
Pırasa tohumu. Olmuştur o şimdiye.
Olmuş, görmüyor musun? Aşağısı tamamen sarmış.
Tabii. Bu kurumuş altta.
Şimdiye çoktan alınmıştı da.
Öyle mi alacaksın? Oradan kırsana. Niye kırmıyor?
Kırıcı buradan mı kırayım? Biraz daha olgunlaşsın diye şey yapıyorum ama olmuş o zaten.
Yok, o kurumuş.
Bayağı salmış. Yarılık kurumuş.
Evet, bakayım yakından.
Böcek var.
Evet arkadaşlar, bu da pırasa tohumu. Ne güzel maşallah.
Seneye pırasa fidesini de kendimiz yapacağız inşallah.
İnşallah.
Onları da seneye geçersek sağ salim.
Tamamdır değil mi? Bugünlük de bahçe işlerimizi arkadaşlar böylelikle tamamladık. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.